Tamam ben şimdi gidiyorum, ona da sorayım o zaman.
E sor git. Adam helikopterle geziyor ya.
Gidiyorsunuz helikopterle oralarda geziyorsunuz, bizim dostlarımıza sıkıyorsunuz.
Yahu ben ne bileyim senin dostunu, dostun da kaçıyorsa ne yapayım ona ben?
Bileceksin o zaman. Şehir benim diyorsan her şeyi bileceksin.
Kapa lan şunu, uğraştırma beni aman.
Ulan sen kime telefonu kapatıyorsun?
Sen kime bağırdığının farkında mısın?
Oğlum bak senin aklını hayalini alırım.
Lan kapa! Adama bak lan. Kafamı şişirdi ya.
Ne diyor hala?
Bize atarlanıyor bu da, mafyaya bak lan.
Kim?
Vito. Adama bak ya.
Ne diyor? Ne diyor, ne diyor?
Gelmiş bana hesap soruyor elemanla. Kafayı yersin ya. Ya belli etmeseler ne olacak? Hepsini görmüyor mu bak? Kedi sürüsü gibi bak nasıl da. Gene arıyor bu Vito. Dur bakayım ne diyecek.
Ne diyor ya? Ne diyor lan?
Buraya çağırsana ya. Buraya çağırsana gelsin.
Lan çocuk.
Çocuk mu?
Sen nasıl da bana laf koymaya kalkarsın lan velet?
Ben kartelim, sen ne diyorsun lan oradan?
Ulan sen kimsin?
Lan kapa lan telefonu, kapa kapa.
Sen benim
Kapa lan. Adama bak ya.
Ne diyor? Çocuk mu diyor?
Çocuk diyor bana, adama bak ya. Lan çocuk diyor bana. Lan çocuk diyor. Abi arıyor mafyaya bak. İşim gücüm yok, bir de mafyayla uğraşacakmışım.
Oğlum bunlar kendini ne sanıyor lan?
Araç çıplaksın değil mi? Buyurun efendim de. Kırmızı.
Heli var arkada.
Beyler Vitolar geldi. Sür.
Heliye 90 dön dön.
Bekle.
Sol tarafta arkada bak.
Yok hayır, gitme. Gitme, onlara doğru gitme. Bizim çocuklara git.
Evet, Guzman helisi.
Bizim çocuklara git. Bizim çocuklara git.
Guzman helisi.
Sıkıyoruz.
Bizim çocuklara git.
Heli var arkada.
Beyler Vitolar geldi. Bizim ekip uzaklaş.
Gördüm.
Uzaklaş, şu an çok sayı. Oha anasını.
Bölgeden uzaklaş çabuk, uzaklaş uzaklaş.
Uzaklaşın beyler. Sağa gitsene Eli. Bizimkiler sağda. Oğlum yürüsene şu zombiye doğru.
Orada çok fazla kişi var.
Oha!
Oğlum bizimkiler burada değil.
Göremiyorum ben. Orada o ne?
Nereye gidiyor?
Lan bizi tararsa çok kötü olur.
Bizim ekip neredesin?
Bir köprü altındayız o 140
Bunlar bizim ekip değil.
Tamam arkaya gideceksin.
kilometre galiba burası.
Canım helikopteri süren.
Bir nükleer santral gibi bir yer var.
Heli var.
Beyler Vitolar geldi. Çek silahı.
Çek.
İndir.
Hazırlarım. İndir. Yok. Düşüyor, düştü.
Düştü, devam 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 devam.
Düştü, düştü, düştü. Devam, böyle devam.
Cahil ya.
Düştü.
Kaçıyor kaçıyor. Kaçanı da vurun.
Kaçıyor, kaçıyor devam.
Kaçmıyor da. O da vurdu, onu da.
Düştü. Gelin lan korkaklar.
Yürü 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 yürü.
Arkadan kim tarıyor bu tarayanlar kim? Ya bu polis manyak mı ya? Vurun lan şu polisi de vurun.
Vur polisi, vur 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 vur.
Beyler Vitolar geldi.
Luis.
Bizim malikanenin mi?
İndir aşağıya.
Luis. Denesene.
He.
Luis. Gel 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 gel.
Luis.
He.
Şu aşağıdaki sinema salonuna inelim.
Herkes çıkmasın.
Sinema salonuna gelsenize. Sinema salonuna toplan. Gir alt kata, geç önüme, geç gel. He.
Hangar tarafında bir drone kaldırayım dedim, Kur'an çarpsın 50 araba.
Şimdi tam burayı basamazlar. Basarlarsa uçuş ki kebap ki, anladın? Hani burayı koruyan insanlar ki.
Hello.
Beyler Vitolar geldi.
Sağ olun, sağ olun Vito Bey, siz nasılsınız?
Vallahi iyi iş. Gördüğünüz gibi tarumar edildi.
Kazan biraz kaynadı, evet. Öyle.
Faaliyet yapıldı, adamlar temizlendi.
Sağ olun, sağ olun.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Tamam Çapı Bey. Kendinize çok iyi bakın. Yine bir araya gelip görüşelim.
Siz de çok iyi bakın. Elinize sağlık.
Çapo Bey yapılacak.